Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz ikinci bölümde Ferit Korhan Seyran Korhan'ın storiesine bakmış arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Şöyle bir fotoğraf geldi Yalı Çapkın'dan arkadaşlar. Ben de sizlere aktarmak istedim. Sizler de nasıl bulduysanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz zaten beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Sorularınızı sorabilirsiniz. Birkaç saate arkadaşlar akşama yeni spoiler bilgilerle iki tane spoiler bilgilerimiz kesin var arkadaşlar. O bilgileri sizlere aktaracağım. O yüzden aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.